Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir aranın sonunda tekrardan karşınızdayım. Şimdi şu anda ben temizliğime başladım. Yatak odasını temizledim. Şimdi salona geldim. Salonu temizlerken de size vlog açmak istedim. Şimdi temizliğimize başlayalım hadi birlikte.
Evet arkadaşlar, ben yatak odasını yaptım demiştim zaten videonun açılışında. Salonumu yaptım. Mutfağım da zaten topluydu. Bir tek ocağım silinecekti. Şimdi ocağımı da sildim. Şimdi mutfak temizliğine devam ediyorum. Mutfağı da temizledikten sonra artık işimi bitirmiş olacağım kısa zamanda. Şimdi mutfak temizliğine başlayalım. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, salonumun temizliği bitti. Salonum böyle temizledim. Tertemiz oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, mutfağımı da bitirdim. Mutfağım da böyle. Burası da tertemiz oldu. Kadir Ezildi eşliğinde temizliğim de bitti. Onlar bitirdi, hem ben bitirdim. Bir tek tuvaletim, lavabom kaldı. Evet arkadaşlar, lafım yarıda kaldı. Tuvaletim ve lavabom kalmıştı demiştim. Banyom kalmıştı. Oraları da şimdi yapacağım. Oraları da yaptıktan sonra temizliğim bitiyor. Ben de bittim ve karnım da acıkmaya başladı. Şimdi biz bir şeyler hazırlayalım. Yemeğimizi de yiyelim. Ondan sonra vaktimiz olursa tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Ben şimdi biraz önce de söylemiş olduğum gibi şimdi kuymak yapacağım. Muhlama da deniyor, kuymak da deniyor. Bu biraz Trabzon, Samsun, yani kısacası Karadeniz yöresine ait. Ondan yapacağım. Şimdi ben tereyağı fazla kullanmadığım için yemeklerde ben normal sana yağ kullanacağım. İnşallah lezzetli olur. Tabii ki e, o tarafın insanı gibi yapamam ama deneyeceğim. Denemekten zarar çıkmaz. Şimdi yağımızı eritiyorum böyle.
Yağı erittikten sonra ondan sonra da mısır unumuzu içine koyacağız arkadaşlar. Öyle yapacağız bakalım. Çayımızı da koyduk buraya. Evet arkadaşlar, yağımız eridi şimdi. Mısır unumuzu koyuyoruz. Şöyle bir, iki, şöyle üç kaşık koyalım. Bu az koyduğuma bakmayın. Bu piştikçe çoğalıyor arkadaşlar. Su falan da girecek buna. Şimdi biz böyle mısır unumuzu bir kavuralım güzelce. Ondan sonra tekrar aşamalarıyla size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben mısır unumu kavurdum. İnşallah yapabilmişimdir. Eğer o tarafın <laughs> insanından beni izleyen varsa şimdiden kusura bakmasın, özür diliyorum. Çünkü ben e, kendim Kızılcahamamlı olduğum için bilmiyorum. Biz bunu kayınvalidem gece kontusundan böyle e, Trabzon, Samsun tarafından bir komşusu vardı. O yapıyordu. Biz de e, tatmıştık. Yaptığında bize bir sesleniyordu. Hoşumuza gitti. Biz de böyle bir e, deneyelim dedik. Ara ara kayınvalidem de yapıyor. Yiyoruz. Güzel oluyor. Bakalım ama ben nasıl yapacağım onu bilmiyorum. İlk defa yapıyorum. İnşallah güzel olur. Böyle bir bardak suyunu da koydum arkadaşlar. Sanki benimki biraz fazla kavruldu gibi mısır unum. Şimdi ben çok az daha bir su alayım arkadaşlar. Birazcık daha su koyayım. Böyle bir yarım bardak daha su koydum arkadaşlar. Bu şimdi biraz kendisini çeksin. Ondan sonra bunun kendisine özel peyniri var arkadaşlar. Daha önceki ilk vloglarımda söylemiş olduğum gibi kayınvalidem bunun malzemesini almış. Yani bunun içine konulan ayrı bir peyniri var. Ondan falan da almış. Bana da verdi biraz. Ben de ondan deneyerek yapıyorum. Bakalım inşallah güzel olur. İnşallah lezzetli olur. İlk denemem, bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Güzel olursa size de tavsiye ederim. Yedikten sonra da söylerim arkadaşlar. Çayımı da demledim. Şimdi bu biraz e, suyunu çeksin. Şimdi ben bunu kendine özel olan peynirini de koyacağım. Hafif de bir tuz atayım. Şöyle.
Şimdi bu suyunu çekmeye başladı arkadaşlar yavaş yavaş. Arkadaşlar arka taraftan ses geliyorsa kusura bakmayın, bizim kombi böyle biraz ses çıkartıyor. Onun için biraz ses gelebilir yani. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bunun kendi peynirini de ben koyayım. Şöyle. Peynirleri de şöyle arkadaşlar göstereyim. Aynı kaşar peyniri gibi ama e, kaşar peyniri değil. Bunun kendi peyniri varmış özel. Bu da ondan arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bu da güzelce erisin. Şöyle koyalım. Bu da şöyle erisin arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Verdiğimiz emeğe de malzemeye de değer. Çünkü ilk defa yapıyorum. Kayınvalidem yaparken falan görmüştüm ama bakalım. İnşallah ben de beceririm. Arkadaşlar kuymağımız hazır. Mıhlamamız. Bakın böyle yağlar üstüne çıktı. Görebiliyor musunuz? Böyle yağ üstüne çıktığı zaman olmuş demektir. Öyle duydum, öyle gördüm. Şimdilik bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğimizi böyle yiyoruz. Hazırladık. Yanına da peynir, zeytin falan koyduk. Şimdi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yedik. Yaptığım e, kuymak da gerçekten güzel olmuştu. E, denemenizi tavsiye ederim. Karnımızı da doyurduk. Akşama ne yemek yapacağım onu gerçekten bilmiyorum. Bir şöyle bakarım. Ona göre bir şeyler ayarlarım. Bugün işimi de bitirdim. Öğle yemeğimizi de yedik. Biraz geç oldu iş tuttuğum için. Ama tozum kaldı. Onu da belki büyük bir ihtimal yarın yine onu da sizle hallederiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum.